Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün ajurlu olarak istediğiniz her türlü örgüde kullanabileceğiniz mevsimlik bir örgü modeli göstermek istiyorum. Modelim 4 ilmekle yapılıyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde 4 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 20 ilmekte örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım. Arka yüzdeyim. Bunu bir kereye mahsus olarak arka yüzde ters örüyorum. Bir sıra ters olarak arka yüzde ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim, modelimi kuruyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önce bir ilmek doluyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Örmeden atlattığım ilmeği ters ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. İlk iki ilmeğimi modelimi uygularken sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada boşluk bırakıyorum. Bir ilmek doladım. Bir ilmek örmeden atlattım. Bir ilmek ters ördüm. Örmeden atlattığım ilmeğimi ters ilmeğin üzerine atlatıp bırakıyorum. Arada iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek doladım. Bir ilmek örmeden atlatıp bir ilmek ters ördüm. Örmeden atlattığım ilmeğimi ters ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Başlangıçtaki artırdığım ilmek sayıyı dengeliyor. Örgümün arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada model uyguladığımız ilmeğe geldiğimiz zaman önce bir ilmek artırıyoruz. Sonraki iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyoruz. Devamındaki iki ilmeği ters örüyoruz. Ön yüzde model uyguladığımız iki ilmeğimizi bir ilmek dolayıp birlikte ters örerek topluyoruz. Devamındaki iki ilmeği ters örüyoruz.
Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Şimdi modelimi bu defa kaydırarak uygulamam gerekiyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Daha önce iki ilmeğimi modelimi uygulamıştım. Bu yüzden başlangıçtaki iki ilmeği düz örüyorum. İki modelin arasındaki boş bıraktığım iki ilmeğe gelince önce bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum ve bir ilmek ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi ters ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Önce bir ilmek doluyorum. İlk ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Örmeden atlattığım ilmeği ters ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Burada bir ilmek artırıp atlattığımız ilmeklere geldik. Önde ilmeğim, arkada artırdığım ilmeğim var. Bu iki ilmeğe gelince bir ilmek artırıyorum ve bu iki ilmeği ters örerek topluyorum. Sondaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi ters örerek topluyorum. Arada iki ilmek ters örerek devam ediyorum. Tekrar örgümüzün ön yüzüne gelince başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. İsterseniz bir kere daha bu sırayı birlikte görelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu bir önceki sırada iki ilmeğimizi düz örmüştük. Bu defa buraya model uyguluyoruz. Önce bir ilmek doladım. İlk ilmeği örmeden atlatıyorum. İkinci ilmeği ters örüyorum. Örmeden atlattığım ilmeği ters ilmeğin üzerine atlatıp bırakıyorum. Arada iki ilmeğimi düz örüyorum ve modelimi tekrarlıyorum. Her defasında kaydırma yapmamız gerekiyor.
Arka tarafta modelimiz uygulanmaya devam edecek. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bakın model uyguladığım iki ilmek var. Bu iki ilmeğe gelince önce bir ilmek doluyorum. Sonra bu iki ilmeği ters örerek topluyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. Her defasında bu kaydırma işlemini yapmamız gerekiyor. Bu defa kenar ilmeğinden sonraki iki ilmeği boş bırakıp bir sonraki iki ilmeğe modelimizi uygulamamız gerekiyor. Modelim ilerlediği zaman bu şekilde görünecek. Etol şal yapabilirsiniz. Yazlık bayan bluz, hırka, ceket, kazak her türlü mevsimlik örgüye uygun olacaktır. Burası da örgümüzün diğer tarafı. Herkese kolay gelsin.